Günaydın arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kahvaltıyı yaptıktan sonra bir baktım çim biçme makineleri geldi. Kişiler geldi, böyle bahçeyi, çimlerini biçiyorlar. Ay nasıl mis gibi çim kokuyor buraları biliyor musunuz? Böyle biri arabayla çimleri biçiyor. Birisi de burada yaprakları falan, çimleri temizliyor. Çok güzel kokuyor. Nasıl çim kokusu. Uf, mis gibi arkadaşlar. Ben kahvemi içtim. Kahvaltımı da yaptım. Ondan sonra duşumuz takıldı bugün. Bugün değil hatta dün takıldı ama bir gün kullanmamamız gerektiğini söylediler. Bugün kalktım, ay bir duş aldım, bir güzel sıcacık su. Çok iyi oldu. Onu da size bu videonun içinde çekeceğim arkadaşlar. Şimdi giydim üstümü, bakın. Şöyle bir hırka giydim. Hava nasıl güzel, güneş sıcacık. Yani çok soğuk değil. Güneş de var. Hadi dedim dışarı gideyim. Bugün Ayşe de yok evde. Torunlarına gitti. O yok, evde oturursam canım sıkılır dedim. O yüzden dedi böyle giydim üstümü. Çıktım dışarıya. Biraz böyle çarşıyı dolanayım. Sabahleyin de Müge Anlı'yı izledim işte kahvaltı yaparken. Evde de iş yok. Ne yapayım dedim. Çıkayım birazcık dolaşayım. Hem yürümüş olurum. Yürümek de iyi geliyor insana tabii ki. Böyle şimdi gezdiğim yerleri sizler için tekrardan çekerim. Yapraklara bakar mısınız? Her yerler yaprak olmuş böyle. Sonbaharın güzelliği. Şöyle bahçelerde de yaprak var. Toplamamışlar nedense hiç bilmiyorum. Karşı yolda da böyle yapraklar. Şimdi ben buradan çarşıya doğru gidiyorum. Zaten biraz yürüdüğüm zaman hemen Edeka orada böyle sağ tarafta sarı yeşil camı olan yer. Şöyle yaprakların içinden o kadar güzel ki. Ya arkadaşlar bu Hofgeismar çok büyük bir yer değil. Çıktığınız zaman hemen yarım saatte bitiyor. Yani gezmek olarak algılamayın. Yani evde oturacağım, ne yapacağım? Şükür annem de şu anda iyi hissediyor. İyi hissettiği için dedim çıkayım. Evde oturduğu zaman insan hep kafasına bir şeyler takıyor. Hem sizler için gezdiğim yerleri göstereyim diyorum. Böyle Hofgeismar. Yıllar önce gördüğüm yerleri tekrar görüyorum böyle. Çok değişik bir duygu. İnsanın hoşuna gidiyor biliyor musunuz? Bir de Hofgeismar güzel yani, küçük bir yer ama güzel, sakin, sessiz, temiz. Masal gibi böyle bir köy.
Böyle deri montlar gördüm. NKD'de. Ama uzun. Ben sevmem. 19 euro. Bir de şunlar var. Bunlar da 29 euro, böyle kaşe gibi. Kısa. Güzeldi arkadaşlar. Benim çok montum var. Bir de İzmir çok sıcak olduğu için giyilmiyor bunlar. Bana sıcak geliyor. Mesela şu da var. 29 euro. Yani bunları 4 ile çarpın. 29. 3 kere 4 1200 liraya geliyor şu. Aynısının siyahı da var. Böyle. Bu var böyle üstüne panço gibi. Yünden 20 euro bu da. Çok güzel. Çok güzel ama işte İzmir için sıcak. 20 euro. 750 lira falan yapıyor Türk parasıyla. Gözlükçünün sonbahar konsepti, bakın camlara. Çok güzel yapmışlar. Şimdi de Kik'e girelim bakalım Kik'te neler var. Böyle kapının önü bayağı bir şeyler var burada. Terlikler falan. 6 euro. 5 euro. Böyle terlikler var dışarıda. İçeri girelim bakalım neler var. İçeri girer girmez bizi böyle güzel bir tezgah karşılıyor. Çeşit çeşit şeyler var böyle. Yılbaşına özgü. Yılbaşı süsleri. Bunların bayramları Weihnacht süsleri. Çok güzeller. Şu evler çok tatlı. Böyle arkadaşlar. Şimdi de Teddy'ye geldim. Böyle saklama kapları var oyuncak falan koymaya. İyi oluyor bunlar ya. Böyle büyük büyük penyeleri koyabilirsiniz. Çamaşırlarınızı falan. Böyle fazlalık eşyaları. Yine kapı önünde terlikler, eldivenler. Böyle şimdi biraz içeri gireyim bakayım. Burada böyle perdeler var arkadaşlar. Böyle. Mutfağıma istiyordum ben zaten. 80'e 160. Kalın. Bu böyle yıldızlı. 50'ye 140. Bu da 60'a 160. Bundan iki tane alayım. Fiyatı da 2 euro. Yani 75 liraya falan geliyor bir tanesi. Çok iyi. Türkiye'ye gidince takarım, sizlere gösteririm.
Eve geldim arkadaşlar. Dolandım birazcık işte. En son Aldi'ye uğradım. Aldi'den de aldıklarımı sizler için göstereyim. Böyle yumurta aldım. Ekmek aldım. Bu ekmek çok güzel. Çok beğendim bunu. Bundan aldım. Şöyle küçük domatesler, çeri domatesi. O kadar tatlı, lezzetli ki. Şöyle bir tane ondan aldım kahvaltı için. Tereyağı, salatalık, cips, bal aldım bir tane böyle. Burada da içecek aldım. Bu da havuç suyu arkadaşlar. Havuç suyu da aldım. Bayağı bir faydalı. Bir tane ondan aldım. Bir de şu perdeleri aldım. Gördünüz zaten, çektim sizler için. Muz, 2 tane kivi, Nussbeisser, fındıklı çikolata. Bir tane bu peynirden sürmek için, bir tane de bu dilim peynirden aldım. Aldıklarım bu kadardı. Annemi bekliyorum arkadaşlar. Sabahtan beri, bugün çıkması gerekiyordu. Telefon etti şimdi. Sabahtan beri arıyor zaten. Diyalizini almış. Şimdi taksiyle beraber eve gönderiyorlar kendisini. Ben de burada kapıda bekliyorum gelmesini. Bayağı heyecanlıyım. İşleri de yaptım. Toparladım ortalığı da. Böyle şimdi bekliyoruz bakalım. Arabasını da aldım. Yürüme zorluğu çektiği için arabayla daha rahat olur eve girmesi. Araba da hazır bekliyor. Şimdi gelmek üzere, yolda zaten. Annem geldi arkadaşlar. Şimdi onu karşılayayım, içeri girelim bakalım. Banyomuz da takıldı arkadaşlar. Duşakabin böyle. Çok güzel oldu. Yer küçük olduğu için böyle açmalı kapamalı yaptılar. Çok güzel, çok kullanışlı. Böyle açabiliyoruz. Bunu da böyle gerektiği zaman da kapatıyoruz. Şöyle göstereyim size kapalı halini. Böyle kapalı hali. Bu açılmış hali, kapatılabiliyor da böyle. Yer kaplamaması için böyle duruyor. Burası da bayağı büyük, geniş bir yer duruyor. Böyle güzel oldu ya, beğendim ben. Şöyle. Günaydın arkadaşlar. Ben şimdi belediyeye geldim. Rathaus'a. Böyle. Annemin podrumda bayağı atılacak eşyalar var. Onun için belediyeye başvurmak gerekiyormuş. Buradan kağıt aldım. Onu dolduracağız. Podrumda neler var yani. Onları dolduracağız. Doldurduktan sonra da postalayacağız geriye. Onlar da bize gün verecekler. O gün eşyaları çıkarabiliyormuşuz. Ondan önce çıkarılmıyor. Yani belediyeye haber vermek gerekiyormuş. Ben de geldim işte, kağıtları falan aldım. Eve gidince doldururuz bakalım podrumda neler var. Ondan sonra buraya postalarız. Bize de gün verirler. Ondan sonra da artık podrum boşalır. İnşallah annemin evini de boşaltacağız arkadaşlar.
Onu da boşalttık mı Türkiye'ye yolcuyuz. Benim bir ayım dolmak üzere. Ondan sonra 2 ay günüm kaldı. İnşallah annemi de alıp Türkiye'ye temelli dönüş yapacağız. Ben eve geldim arkadaşlar. Gelir gelmez hemen bir tane Nescafe yaptım kendime. Oturdum böyle, öyle bir terlemişim. Hemen üstümü başımı çıkardım böyle. Dışarısı serin ama yürüyünce insan terliyor bayağı bir. Gittim işte Rathaus'a, belediyeye. Oradan kağıdı aldım. Ondan sonra biraz Süper'e uğradım. Aldi'ye uğradım. Eve geldim. Çok şükür annem çıktı. Canı şey istemiş bugün. Patlıcan dolması. Kuru patlıcan dolması. Biz biliyorsunuz annem Türkiye'deyken patlıcan falan kurutmuştuk. Şimdi onları yapmak için ben gittim zaten şeye, Süper'den dereotu aldım. Ben dolmaları dereotu olmayınca sevmiyorum. Dereotlu daha bir lezzetli oluyor. Maydanoz, dereotu, domates falan böyle. Şimdi onları yapacağım. Öyle annem, nasıl diyeyim size, kulağı duymuyor ama ayın 12. ayın 11'in 11. ayın 12'sinde annemin kulak aparatı için, yani aleti için randevu aldı Ayşe. Ayın 12'sinde oraya gideceğiz. Önümüzdeki ayın 12'sinde oraya gideceğiz. Aparat alınacak oraya kulağı için. O zaman herhalde daha iyi duyar. Şu anda kulağı duymuyor yani, yazıyoruz ya da kulağının dibine yanaşıyoruz, bağıra bağıra anlatıyorum yani. Öyle. Diyalizi de şimdi pazartesi günü gideceğiz biz. İğne yapılacak. Burasından bir iğne, sabit kalan bir iğne takılacakmış. Ondan sonra oradan diyaliz alacak. Salı günü de diyaliz alacak. Artık doktorla da görüşeceğiz hangi günler diyaliz alır diye. Bunu zaten burada yaparız. Ben burada olduğum sürece. Türkiye'ye gidince de tekrardan bir böbrek doktoruyla görüşürüz. Diyaliz kağıtlarını falan gösteririz. O da ne karar verirse Türkiye'de diyalizine devam eder. Fazla bir şimdilik bir şey yok. Nefes alması biraz zor. Yürürken tıkanıyor ama artık doktorun demesi 84 yaşında, yani yapılacak fazla bir şey yok. Antibiyotiklerini kullanıyor. Daha iyi yani, eve de geldi işte. Geceleyin güzel uyuduk. Hiç uyumuyordum diyor hastanede. Geceleyin güzel uyuduk. Sabahleyin kalktık işte. Şimdi de annem içeride oturuyor. Ben de burada kahvemi içiyorum. Böyle arkadaşlar, buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni vlogumda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.